Hepinize merhaba arkadaşlar. Alırım bir dakikanın daha yepyeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün Monster kullanan, yeni Monster alan arkadaşların yaşadığı Windows yükleme ile ilgili bir sıkıntı var. Onunla ilgili sizlere destek olacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Monster'la birlikte şöyle bir U S B geliyor. Bu beş gigabayt falan kapasitesi. Sadece içinde sürücülerin olduğu. Öncelikle C D göndermedikleri için, U S B gönderdikleri için Monster'a teşekkür ederiz. Ama abi beş gigabayt ne, kurban olayım. Yani sekiz yolla, on bir yolla, en azından bunu bir işlevsel bir şey yap yani. Bu arada bundaki sürücülere ihtiyacınız var. Modeminiz uzak bir yerdeyse sizin ba-, internete kablosuz bağlanmanız gerek. O yüzden bu sürücüler önemli. Başlayacak olursak Windows'u nasıl bootable şekilde yapacaksınız, nasıl görecek, bilgisayar nasıl Windows kuracaksınız, bunu göstereceğim. Öncelikle çalışan bir U S B alıyoruz ve bilgisayarımıza takıyoruz. Bakın ben taktım. Şimdi paylaşacağım sizinle. Ve gördüğünüz gibi içi boş bir U S B'miz var. Taktım. Bu en az sekiz ya da on altı gigabayt olması lazım. Sonra Google'a giriyoruz. Google'a Rufus indir yazıyoruz abi. Rufus bizim ihtiyacımız olan yazılımlardan bir tanesi. Bu bootable U S B yaparken. Reklamlara tıklamayın. Direkt Rufus'un kendi sitesinden ya da gezginlerden vesaire böyle güvendiğiniz web sitesine indirebilirsiniz. Girdim. Rufus nokta i e slash n sitesinden üç nokta yirmi birmiş son versiyonu. Reklam çıktı. Close diyelim ve masa üstüne bir yere kaydediyorum. Rufus indi. Sonra bizim ihtiyacımız olan şey arkadaşlar Windows, Windows on bir mi kuracağız diyelim. Windows on bir. Google'a girdim tekrar bu arada. Creation Tool yazıyorum. Creation Tool yazdıktan sonra yine reklamlara girmeyin. Microsoft'un kendi sitesinden şöyle Windows on bire giriyorum. Girdikten sonra gelecek web sitesi inşallah gelirse bekliyoruz. Evet, web sitesi geldi. Geldikten sonra bu web sitesinden aşağı iniyoruz. Şuradan da ilerleyebilirsiniz. Buradan da ilerleyebilirsiniz. Ben şu an buradan ilerleyeceğim. İkisi de işe yarar. Şunu indir diyeceğim. Installation Media herhangi bir yere indiriyorum. Bunu da indirdik. Bakın şurada Creation Tool, şurada Rufus indi. Önce Media Creation Tool'u açıyorum. Evet diyorum. Açıldı. Bir şeyleri hazırlıyoruz diyor. Şimdi Windows on birin I S O'sunu indireceğiz bu yazılım sayesinde. Kabul et diyorum. Tekrar dönüyor. Bu, bu şekilde de devam edebilirsiniz veya şunu kaldırıp şu tiki Türkçe Windows on biri seçebilirsiniz ya da hangi dili istiyorsanız ileri diyorum. U S B flash sürücü değil, I S O dosyasını seçeceğiz ve ileri diyeceğiz. Klasör seçmemizi istiyor. Baş Windows I S O diye bir klasör oluşunun, bu sadece isim, yani I S O dosyasını atmak için masa üstüne de alabilirsiniz. Windows nokta I S O kaydet diyorum. Ve evet, bu birkaç şey hazırlıyoruz demeye başladı. Şimdi bu Windows I S O'sunu indirecek. Bu indirme bittiğinde tekrardan devam edeceğiz. Windows I S O'muz indi. sekiz nokta iki gigabayt gibi bir boyuta sahip. Şimdi ne yapacağız? Geliyoruz. İndirdiğimiz Rufus'u hatırlıyor musun? Rufus'u açıyoruz arkadaşlar. Evet diyorum. Rufus geldi. Geldikten sonra şurada U S B sürücüsünün seçili olduğundan emin oluyoruz. Yanlışlıkla başka bir sürücüyü silmeyelim. Bizim otuz iki gigabaytlık diskimiz burada. Bunlara dokunmadan seç diyoruz. Ve I S O imajı seçmemizi istiyor. Ben şimdi I S O imajını Tutuyorum, Windows I S O diye bir klasörün içine atmıştım. Şuradan I S O imajını seçip aç diyorum. Ve hop, her şey hazır geldi. Şunun G P T olduğundan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Şunun da U E F I olduğundan, U E F diye yazacak. U E F I olduğundan emin oluyoruz. C S M yok şeklinde olacak. Birim etiketini vesaire hiçbir şeye gerek kalan dokunmuyoruz. Ayarlar şu şekilde oluyor ve hazır diyoruz. Başlat diyoruz. Şuradakini de arkadaşlar tikli kalın ki Microsoft hesabı girme zorunda bırakmasın. Remove requirement for online Microsoft account diyor. Yani diyor ki Microsoft hesabı girme zorunluluğunu kaldır diyor. Eğer bunu tiklerseniz kaldırır. Bu ikisi tikli olsun. Geriye kalan ayarlar o kadar da detaylı önemli değil zaten. Ve okey diyorum. Evet, gelen uyarıya tüm veriler kaybolacak. Okey diyorum ve artık yazmaya başladı. Şimdi bu işlem bitene kadar devam edecek. Bu tamamlandığında U S B'miz hazır olacak. Sonra Monster bilgisayara geçip nasıl boot edeceğimizi göstereceğim size. Ve işlemimiz tamamlandı. Hazır diyor. Artık kapat diyebilirim buna ve U S B'mi çıkartıp diğer bilgisayara geçiyorum. <laughs> Benim U S B'm monitöre takılı. Evet arkadaşlar, Monster bilgisayarım benim bu. Şöyle bir fare buldum. Bizim işimizi göreceğine inanıyorum. Faremi takayım önce. Çünkü mousepad çalışmıyor diye biliyorum. Şuraya iki kere tıklayınca falan açılıyor. Şimdi onunla uğraşmak istemedim. Açıyorum. Şu an büyük ihtimalle aynen direkt BIOS'a düştü. Bakın herhangi bir boot device'ı şu anda yüklü değil. Direkt N V M. Şuradan ilk sıraya U S B'yi de alabilirsiniz de. Şu an içeride hiçbir Windows kurulu değil. Ondan dolayı birinci sıraya U S B'yi almıyorum. Zaten boot tuşuyla boot edeceğiz. Şimdi U S B'mi takıyorum. Parçalamadan takabilirsem tabii. U S B'mi taktım. Şimdi tekrar başlatacağım bilgisayarı. Açma tuşuna basıyorum ve F yediye basıyorum. Devamlı F yedi, F yedi, F yedi, F yedi. Burada U S B'miz geldi. Şu Lexar yazan. Bu bizim U S B'miz. Bundan boot etmeye zorlayacağız şimdi. Enter diyeceğim ve şu anda U S B'den boot edecek. Bundan sonraki aşamaları çok hızlı hızlı göstereceğim. Fazla üzerinde durmadan şurada ayarlar zaten normal artık. Bundan sonrası Windows kurma aşamaları. Şimdi kur diyeceğim. Ürün anahtarım yok diyoruz. Windows on birin hangisini kullanacaksanız ben Pro'yu tercih ediyorum. Kabul ediyorum lisans koşullarını. Özel diyoruz burada. Ayrılmamış alan şeklinde gelecek. Eğer ki burada birkaç tane alan varsa o alanları silip yeni bölüm oluşturmanız gerek. Şu an ayrılmamış alan olduğu için tek bir alan görünüyor bende. Direkt yeni bölüm oluşturacağım. Ama diyelim ki sizin önünüze böyle çoklu bir seçenek geldi. Yapmanız gereken şu: sil diyeceksiniz hepsini. Ayrılmamış bir alan var bakın burada. Ben sildikçe o ayrılmamış alanın üzerine ekleyecek. En son bu bölümü de siliyorum. Ayrılmamış alanın üstüne ekleyecek şurası. Eğer birden fazla seçenek varsa yapmanız gerekeni gösterdim. Yoksa normalde buraya geldiyseniz şöylece yeni diyorsunuz. Direkt uygula diyorsunuz. Parçalamanıza hiç lüzum yok. Ve şu şekilde üç parça oluşuyor. Üçüncü bölümü seçiyorsunuz ya da en büyük olanı söyleyeyim. Ve sonraki tuşuna basıyorsunuz. Şu saatten sonra Windows kurulumunu yapacak. Kurulum tamamlandı. Şimdi yeniden başlatma geri sayımını yapıyor. Ben şimdi yeniden başlat diyorum. Herhangi bir şeye tıklamamıza artık gerek yok. Otomatik olarak Windows kurulumunu kendisi devam edecek. Hatta şu saatten sonra U S B'yi de çıkartabilirim.
Evet, Windows logosu bizi karşılıyor artık, kare bir logo. Eskiden açılıydı. Ülkemizi seçiyoruz. Q klavye olacak. Bakın görüyor musunuz? Şu anda Ethernet diyor. Yani Wi-Fi kullanılamıyor şu anda. İnternet bağlantım yok seçeneğini seçeceğim bu yüzden. Eğer ki siz internet kullanmak istiyorsanız mecbur Ethernet bağlantısı, kablolu bir bağlantı yapmanız gerek. İlk açılışında bu şekilde, sonradan sürücülerini yükledikten sonra zaten normale dönecek her şey. Sınırlı mı kuruluma devam et diyorum. Şunların hepsini kapatın. Hani o kadar önemli değil de hem çok pasif bir şekilde internetinizi kullanıyor hem de niye verilerimi paylaşayım. Ve Windows'a geldik. Monster'ın U S B'sini taktım. Şu şekilde uyarısı da geldi. Dosyaları görüntülemek için U S B'yi aç diyorum. Şurada drivers bölümü var. Drivers'ların içerisinden W LAN driver'ını seçiyoruz. Abra'yı seçiyoruz ve installer'ın içine giriyoruz. Installer tabii ki doğal olarak. Şuradaki install var ya. Evet. Windows bileşenlerini yükleyecek diyecek. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyoruz. Gelen uyarıyı evet diyoruz. Intel Wi-Fi sürücüsü şu anda kuruluyor. Bu arada şurada Abra serisi ise bunu seçiyorsunuz. Tulpar'sa bunu seçiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Ve son diyoruz. Bakın artık şuradan Wi-Fi'ye girdiğimiz anda gördünüz mü? Bütün Wi-Fi'ler şurada listelendi. Artık Wi-Fi'ye bağlanıp bilgisayarın güncellemelerini yapabilirsiniz. Bilgisayarın güncellemelerini yaptığınızda zaten sürücüler artık otomatik olarak kullanılacak. Bu video için bu kadar arkadaşlar. Umarım faydası olur. Umarım orada sıkıntı çeken birinin sorununu çözmüşüzdür. Yine problem yaşarsanız aşağıya yazın. Discord'a katılın, bizimle iletişim kurun. Her türlü yardımcı oluruz. Toplama, bilgisayar, zart zurt her şeyini hallederiz yani. Hiç merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.